Duymak üzere olduğunuz olumlamalar artık sizin olacak. Bu olumlamaları tamamen kabul edin. Yeni versiyonunuz zaten mermerin içinden çıkacak şahane bir heykel gibi. Bu olumlamaları her gün yirmi bir dakika boyunca dinleyin. Hadi başlayalım. Cesur Yeni Dünya'da bu bölümde kendi hikayenizin kahramanısınız. Derin bir nefes alın ve hepsini bırakın. Nasıl hissettiğimden ben sorumluyum ve bugün mutluluğu seçiyorum. İnsanların doğal olarak ilgi duyduğu biriyim. Derin nefes alın ve bırakın. Kendimi seviyorum. Kendimi affediyorum. Ve derin nefes alın, bırakın. Yaptığım her şeyde başarılı olurum. Yetenekliyim. İlham alıyorum. Ben bir liderim. Yüksek enerjili bir gücüm. Güzel, derin, kocaman bir nefes al ve bırak. Evrenden almaya açığım. En çılgın hayallerimi yaratabilirim. Derin bir nefes al ve bırak. Reddedilme korkumdan özgürüm. Başkalarının benim hakkımdaki düşüncelerinden özgürüm. Önemli olan tek şey ne düşündüğüm. Derin bir nefes al ve bırak. Kendimi seviyorum ve kendi takımımda olmayı seçiyorum. Kendimi affediyorum ve ihtiyacım olan tek şey içimde. Derin bir nefes al ve bırak.
Yeterliyim, bütünüm, tek ihtiyacım olan içimde. Her gün kendim ve ailem için zenginlik ve bereket yaratıyorum. Derin bir nefes al ve bırak. Maceracıyım, hayallerimin peşinden giderek korkularımı yeniyorum. Benzersizim, benim gibi kimse yok. Dünyaya eşsiz hediyelerimi vermek için buradayım. Derin bir nefes al ve bırak. Kolayca affediyorum. Tüm kinlerimi bırakıyorum. Kırgınlıklar ve geçmişimle ilgili hikayeler beni o kadar uzun süre geri tuttu ki şimdi bunları bırakmak harika hissettiriyor. Kendimi tamamen güzel bir durumda yaşamaya adadım. Derin bir nefes al ve bırak. Açık kalple yaşıyorum. Nereye gidersem gideyim, özgürce sevgimi veriyorum. Kendime sadık bir hayat yaşıyorum. Derin bir nefes al ve bırak. Evrenin benim için hazırladığı planlar için heyecanlıyım. Hayatımın herhangi bir alanını herhangi bir zamanda değiştirebilirim. Derin bir nefes al ve bırak. Derin nefes almanın yeni versiyonuna geçmeye kararlıyım. Nefes alıyorum ve bırakıyorum. Kendi hikayemin kahramanıyım. Cesur dünyada yeni bir bölümde yükselişteyim. Derin nefes alıyorum ve veriyorum. Nasıl hissettiğimden ben sorumluyum ve bugün mutluluğu seçiyorum.
İnsanlar beni doğal olarak çekici bulur. Nefesimle etrafta oluyorum. Nefes alıyorum ve bırakıyorum. Kendimi seviyorum. Kendimi affediyorum. Derin bir nefes alıyorum ve bırakıyorum. Yaptığım her şeyde başarılıyım. Yetenekliyim. İlham alıyorum. Liderim ve muhteşem bir nefesi içime çekebiliyorum. Titreşimi yükseltiyorum ve bırakıyorum. Evrenden almaya açığım. En çılgın hayallerimi müzikle yaratabilirim, sanatla yaratabilirim. Derin bir nefes alıp hayallerimi yaratmaya izin veriyorum. Reddedilme korkusundan özgürüm. Diğer insanların fikirlerinden özgürüm. Tek önemli şey kendim hakkında ne düşündüğüm. Derin bir nefes alıyorum ve bırakıyorum. Kendi takımımda olmayı seçiyorum. Kendimi seçiyorum. Kendimi seviyorum. Kendimi affediyorum. İhtiyacım olan ne varsa içimde. Derin bir nefes alıyorum. Nefesime teşekkür ediyorum ve bırakıyorum. Yeterliyim. Bütünüm. İhtiyacım olan her şey içimde. Her gün kendim ve ailem için zenginlik ve bereket yaratıyorum. Derin bir nefes alıyorum ve bırakıyorum. Maceracıyım. Hayallerimin peşinden koşarak korkularımı bırakıyorum. Eşsizim. Varlığım tek. Dünyaya eşsiz armağanlarımı vermek için buradayım. Tüm armağanlarıma derin bir nefes alıyorum ve bırakıyorum.
Kolayca affediyorum. Tüm öfkelerimi bırakıyorum. Kızgınlıklar, kırgınlıklar ve geçmişimle ilgili hikayeler beni çok uzun zaman geride tuttu. Bunları bırakmak harika hissettiriyor. Bıraktığım her şeye derin bir nefes alıyorum ve bırakıyorum. Her zaman en iyi durumda yaşamaya kararlıyım. Yeni hayatıma derin bir nefes alıyorum ve bırakıyorum. Kalbim açık, kalbim hafif. Nereye gidersem gideyim özgürce sevgimi veriyorum. Kendime sadık bir hayat yaşıyorum. Bereketi evrenle birlikte yaratıyorum. Tüm bereketime derin bir nefes alıyorum ve bırakıyorum. Yapacaklarım için heyecanlıyım. Evrenin benim için hazırladığı her şeyi heyecanla bekliyorum. Ben hayatımın herhangi bir alanını herhangi bir zamanda değiştirebilirim. Tüm değişimlerime derin bir nefes alıyorum ve bırakıyorum. Kendimin yeni versiyonuna geçmeye tamamen kararlıyım. Yeni versiyonuma derin bir nefes alıyorum ve bırakıyorum. Kendi hikayemin kahramanıyım. Cesur yeni dünyanın yeni bölümünde yükselişteyim. Yükselişime derin bir nefes alıyorum ve bırakıyorum. Nasıl hissettiğimden ben sorumluyum ve bugün mutluluğu seçiyorum. İnsanların doğal olarak çekici bulduğu biriyim. Bütün çekiciliğime derin bir nefes alıyorum ve bırakıyorum. Kendimi seviyorum, kendimi affediyorum. Kendime teşekkür ediyorum. Ve kendime derin bir nefes alıyorum ve bırakıyorum.
Yaptığım her şeyde başarılıyım, yetenekliyim, ilham alıyorum, liderim, sezgilerime güveniyorum. Derin bir nefes alıyorum, yükseliyorum ve bırakıyorum. Evrenden almaya açığım. En çılgın hayallerimi yaratıyorum. Bütün hayallerime derin bir nefes alıyorum ve bırakıyorum. Reddedilme korkusundan özgürüm. Diğer insanların bana dair fikirlerinden özgürüm. Kendim hakkında ne düşündüğümden başka önemli bir şey yok. Kendime derin bir nefes alıyorum ve bırakıyorum. Kendi takımımı yaratıyorum ve kendi takımımda olmayı seçiyorum. Kendimi seviyorum, kendimi affediyorum. İhtiyacım olan ne varsa içimde. Kendime teşekkür ediyorum ve derin bir nefes alıyorum. Bırakıyorum. Yeterliyim, bütünüm ve ihtiyaç duyduğum ne varsa içimde. Kendim ve ailem için zenginlik ve bereket yaratıyorum. Zenginliğime ve bereketime derin bir nefes alıyorum ve bırakıyorum. Maceracıyım. Hayallerimin peşinden korkusuzca koşuyorum. Benzersizim. Varlığım tek. Kendim için, dünya için elimden geleni yapmak üzere buradayım. Dünyaya eşsiz hediyeler sunuyorum. Tüm hediyelerime derin bir nefes alıyorum ve bırakıyorum. Öfkelerimi, kinlerimi bırakıyorum. Geçmişimle ilgili olumsuz hikayeler beni çok uzun süre geride tuttu. Hepsini bırakmak harika hissettiriyor. Her zaman en iyi halimde yaşamaya kararlıyım. En iyi halime derin bir nefes alıyorum ve bırakıyorum.
Açık ve hafif bir kalple yaşıyorum. Nereye gidersem gideyim özgürce sevgimi verebiliyorum. Kendime inandığım bir hayat yaşıyorum. Bereketimi evrenle birlikte yaratıyorum. Tüm bereketime derin bir nefes alıyorum ve veriyorum. Evrenin içinde beni bekleyen her şey için çok heyecanlıyım. Hayatımın herhangi bir alanını herhangi bir şekilde değiştirebilirim. Değişimimi ve dönüşümüme derin bir nefes alıyorum ve bırakıyorum. Derin nefes alıyorum, bırakıyorum. Nefesimin yeni versiyonuna geçmeye tamamen kararlıyım. Yeni versiyonuma derin bir nefes alıyorum ve bırakıyorum. Kendi hikayemin kahramanıyım. Yeni dünyamın yeni bölümünün yükselişteki kahramanıyım. Yeni dünyama derin bir nefes alıyorum ve veriyorum. Hayatımın sorumlusu benim ve bugün mutluluğu seçiyorum. İnsanlar beni her zaman doğal ve çekici bulur. Varlığımla, nefesimle etrafta ve görünür olmayı seçiyorum. Görünürlüğüme derin bir nefes alıyorum ve bırakıyorum. Kendimi seviyorum, kendimi affediyorum. Kendime teşekkür ediyorum. Kendime derin bir nefes alıyorum ve veriyorum. Yaptığım her şeyde başarılıyım, yetenekliyim. Vizyonum var, ilham alıyorum, liderim. İyilik için çok yüksek bir enerjiye ve güce sahibim.
Evrenden almaya açığım. En çılgın hayallerimin peşinden koşabilirim. En güzel hayallerimi derin bir nefesle yaratabilirim. Hayallerime derin bir nefes alıyorum ve bırakıyorum. Reddedilme korkusundan özgürüm. Diğer insanların benim hakkımda düşündüklerini önemsemiyorum. Önemsediğim tek şey kendi hakkımda ne düşündüğüm. Kendi takımımda olmayı seçiyorum. Kendimi seviyorum. Kendimi affediyorum. Kendime teşekkür ediyorum. İhtiyacım olan her şey içimde. Bunu fark ediyorum. Fark ettiklerime teşekkür ediyorum. Fark ettiklerime derin bir nefes alıyorum ve bırakıyorum. Yeterliyim, bütünüm ve ihtiyacım olan her şey içimde. Kendim ve ailem için zenginlik ve bolluk yaratıyorum. Zenginliğime ve bolluğuma derin bir nefes alıyorum ve veriyorum. Maceracıyım, her şeyin üstesinden gelirim. Hayallerimin peşinden gidebilirim. Eşsizim, varlığım tek. Dünyaya eşsiz hediyelerimi vermek için buradayım. Hediyelerime ve kendime derin bir nefes alıyorum ve bırakıyorum. Kendimin yeni versiyonuna geçmeye tamamen kararlıyım. Nefesimin yeni versiyonuna geçmeye tamamen kararlıyım. Kendime ve nefesime inanıyor ve güveniyorum. Kendime derin bir nefes alıyorum ve bırakıyorum.